Bir baktım pasaport yok. Her zaman koyduğum yerde yok. Olabilecek yerleri arıyorum. Çok az zaman var seyahate. Böyle içimde çanlar çalıyor, bir panik yükseliyor. Olayın heyecanı bir taraftan, yetişebilir miyim, bunları neler yapabilirim falan. Zihnim o an fıldır fıldır dönüyor. Sonrasında aradım, aradım, aradım. Yok, bulamadım. İşim de var, işe de gitmem gerekiyor. Dedim ki okey tamam, kalkayım gideyim işe. <laughs> Artık bir şekilde şu an ne yapacağımı bilmiyorum ama bir şekilde işe gitmem gerekiyor. Sonrasında artık bakacağız. Neyse işe gittim. Bir şekilde tabii bu arada bu kadar sakin <laughs> değilim. <laughs> Çok acayip şeyler yaşıyorum. Yani bir pasaport ve bir seyahat insan için bu kadar önemli olur muymuş? Enteresan yani, eğer <laughs> gerçekten enerjetik olarak bir şeyler sizin için çok kıymetli ve çok önemliyse ya da ne bileyim karmik bir konuyla ilgili bir şey yaşıyorsanız, bir sürecin içinden geçiyorsanız pire deve oluyor gerçekten. <laughs> O pire benim için acayip bir deve oldu. Sonra böyle <laughs> hani derler ya, göğsüme öküz oturdu, göğsüme öküzler oturuyor. Ben ağlıyorum, ağlıyorum, <laughs> ağlıyorum. Yani farkındalıklar acayip geliyor. İşte ben kimimden tut da işte bilmem nerelere gidiyor konu yani. Her yere girdim çıktım falan. Neyse bir şekilde sakinliği toparlayıp işe gittim. Sonra iş yerinde bir taraftan düşünüyorum. Belki iş yerine koydum pasaport falan diye. Her neyse hala umut <laughs> var. <laughs> Arıyorum falan. Sonra neyse başkalarıyla konuşuyorum. Neler yapabilirim, çözüm ne olabilir falan. Sonra neyse akşam dedim ki eve gideceğim artık, arayacağım. Her ne olacaksa olacak, bulacağım ya da bulmayacağım. Sonra akşam işleri güçleri bitirdim. Sonra dedim ki evet şimdi artık ben bunu bir daha arayayım. Sonra böyle o arada da arkadaşlarımla konuşuyoruz. Birden böyle bir arkadaşım şey dedi, böyle bir WhatsApp'ta grup konuşması yapıyorduk. Gardıroba baksana diye bir şey söyledi. Böyle, aa bir dakika ya dedim, çok haklısın. Sonra koştur koştur gardıroba gittim. Gardıroptaki çantaları indiriyorum. Gardırobun en üst rafında bir sırt çantası. Ona ne zaman dokunduğumu hatırlamadığım bir sırt çantasının en ön gözünde ufacık bir yere pasaportu koymuşum ve bundan hiç haberim yok. <laughs> Tamamen aklımdan silmişim, sanki kendi kendine sabotaj kuruyor. Bunu buraya koy, unut <laughs> ve sonra bunun için ağla falan. Böyle enteresan bir süreçti. Her neyse bu şekilde pasaport bulundu falan. Sonra yola çıktık. Sonra gittik. Bu pasaport konusu şöyle enteresan bir yere bağlandı. Şimdi tabii bir ustanın karşısına gidiyorsunuz. Kafanızda bir şeyler var. Bir usta nedir? Hani usta neler yapabilir? Hani fantastik yetenekleri vardır falan. Bunları böyle düşünüyorsunuz ama yaşamak farklı bir şey. Son gündü. Artık uğurlamadan, biz yola çıkmadan önceki son gün.
Crew ध्यान दीजिए, समय पर उड़ान भरने के लिए सभी यात्रियों से निवेदन है, कृपया अपने बड़े बैग्स को ही overhead bins में रखें।
İşte program organizasyonu yapıyorlar. Kendi aralarında Hintçe konuşuyorlar falan. Sonra Hintçe konuşurken <laughs> birden bir anda guru böyle başı bu tarafa döndü.
छोटे बैग्स और duty free bags को सामने वाली सीट के नीचे और शीघ्र ही अपने स्थान पर बैठ जाएं। Now attention please.
Sonra birden böyle bana <laughs> döndü.
Place your big bags only in the overhead bin.
Gözümün içine bakarak yolculuğa çıkmadan önce ilk önce pasaportumu çantama yerleştirdiğimden emin olurum <laughs> dedi ve ben böyle <laughs> kaldım, kala kaldım.
Small bags and duty free bags must be placed under the seat in front of you. And take your seats to expedite boarding. Thank you.
Aman Allah'ım, evet tamam biliyordum fantastik yeteneklerin olduğunu ama <laughs> bu kadar her şeyi izliyor muydun, görüyor muydun, nasıl yani falan. Sonra böyle bir kal anı. O pasaport olayı böyle tatlı bir şekilde bir yere bağlandı. Tabii pasaportla ilgili, yani kimlik üstüne kim olmakla ilgili yani ana çalışma ve ana mevzunun ne olduğu zaten orada görülmüştü bir şekilde. Sonrasında o ilk tanışmada tabii yani çok biz 10 günlüğüne falan gittik, birkaç kişi grup. Ama tabii o kadar yoğun bir enerji alanı ki Rishikesh'te, Himalayalarda bir tapınakta buluşuyorduk. Yakınlarda da bir otelde kalıyorduk. Uyumlamalar için, inisiyasyon için tapınağa gidiyorduk. Öyle bir sırada işte çalışmalarımızı alıyorduk vesaire. Ama yani o kadar muhteşemdi ki sanki böyle şey çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli hani aradığım bir şey vardı ve onu böyle bulmuştum. Adını tanımlayamadığım, koyamadığım bir şey. Sanki hep benimleydi. Ve ben onun ne olduğunu bilmiyordum ve onu arıyordum. Tanımlaması biraz zor ve biraz tuhaf. İçine girmeyince, deneyimlemeyince çok da anlaşılamayabilir ama aktarmaya çalışıyorum. Kelimelerle çok aktarılan bir şey değil. Çok kalp alanından bir bağlantı. Çok özel bir ruhsal bağlantı gerçekten. Ki şöyle söyleniyor, guru ve takipçisi arasındaki bağlantı bölünemez, parçalanamaz, kırılamaz bir mandala olarak tanımlanıyor. Tüm mandalalarınız bölünebilir, kırılabilir ama guru hiçbir zaman sizi bırakmaz. Gurunuz sizin her zaman elinizden tutar ve her zaman sizinledir. Tüm bu samsara boyunca, tüm bu karmik döngüler boyunca her an sizinledir. Takipçi unutur ama guru unutmaz diye anlatılıyor yazıtlarda.